Arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü olarak kariyer söyleşilerimize devam ediyoruz. Öncelikle sınavlarında tüm genç arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Biz yaz döneminde de yayınlarımızla yine sizinle olacağız her zaman. Siz de konuk etmemizi arzu ettiğiniz isimleri bizimle paylaşabilirsiniz. Bugün çok önemli, çok değerli bir isim konuğumuz. Yine sektörden, özellikle sizin satış alanında sorularınıza cevap verecek çok başarılı bir isim. Sayın Seher Korkmaz, Başyazıcı Et Ürünleri Türkiye Satış Müdürü bizimle. Hemen bakıyorum, Seher Hanım'ı yayına bağlıyorum. Evet.
Merhaba,
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizi görmek çok güzel. Yoğunsunuz biliyoruz, bizi kırmadınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizleri de görmek çok güzel. Benim için çok büyük mutluluk. Hem benden sonra gelecek nesille e, sohbetler etmek, tecrübelerimi paylaşmak. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Özellikle tabii ki alanda çok başarılı isimleri, özellikle başarılı kadınları gençlerle bir araya getirmek bizim için tabii çok kıymetli. Sizlerin tecrübeleriniz, yol haritanız her zaman ışık tutacak gençlere. Biz aslında sizi yakından tanıyoruz ama önce sizi biraz sizden dinlesin istiyoruz genç arkadaşlarımız. Böyle kısaca hem kendinizi tanıtır mısınız? Sonra da firmanızı biraz tanımak istiyoruz ama önce sizle başlayalım isteriz.
Tabii. E, Seher Kaymaz benim adım. E, evliyim, bir tane on beş yaşında oğlum var. E, lise eğitimim Cağaloğlu Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde tamamladıktan sonra Coca-Cola'da stajyer olarak hayatıma başladım. Zaten stajın ne kadar önemli bir e, rol oynadığını kariyerde burada gerçekten yaşayarak gördüm.
Evet.
E, Coca-Cola'da stajyerliğim bitip kadroya geçişimle beraber üniversiteyi hem ikinci öğretimle tamamlayıp üniversite eğitimimle iş hayatımı beraber götürdüm. on beş yıl Coca-Cola'da farklı pozisyonlarda pazarlama, satış, pazar araştırma, ticari pazarlama gibi farklı pozisyonlarda çalıştıktan sonra e, iki buçuk yıl İnci Holding bünyesinde çalıştım. E, İnci Holding'in akü tarafında çalıştım, kategori yönetimi yaptım. E, sonrasında on bir yıl Nile Kağıt şirketinde çalıştım. Nile Kağıt'ı son dönemlerde halka arzıyla e, tanıdık geliyor olabilir. on bir yıl e, orada ticari pazarlama, yurt dışı pazarlama müdürlüğü ve satış müdürlüğü rolünü üstlendim.
Evet.
Şu anda da Başyazıcı Et Ürünleri şirketinde Türkiye Satış Müdürlüğü rolündeyim. E, baktığınızda aslında yirmi dokuz yıllık dolu dolu bir kariyer hayatım var.
Çok güzel.
Burada bu role gelirken hem satış, hem pazarlama, hem ticari pazarlama, hem satış destek birimlerinde aktif rol aldım.
Hı hı.
Ee, böyle kısaca anlatmak gerekirse.
E, Biraz firmanızı da tanıyalım. E, Firmamız şu an bulunduğunuz yeri, yaptığı işler konusunda biraz gençleri bilgi ki muhtemelen çoğu genç biliyordur, bilgi sahibidir firma ile ilgili.
Evet, e, aslına bakarsanız Başyazıcı şirketi pastırmasıyla daha e, adını duyurmuş bir şirket. E, Kayseri'nin önde gelen şirketlerinden ticareti e, pastırmayla başlatıp aslında besiciliği olan, otelciliği olan, aynı zamanda iplik ticareti olan bir grup şirketi. E, pastırmayla beraber sucuğu, salamı, sosisi, aynı zamanda donuk ürün dediğimiz mantıları, e, bamyaları, dondurulmuş ürün tarafında da ticaretini devam ettiren bir şirket. Köklü bir şirket, üçüncü nesil şu anda şirketin başında ve büyüme, e, büyüme konusunda kendine hedefler koymuş, stratejiler geliştirmiş bir şirket olarak faaliyetimize devam ediyoruz.
Çok güzel. E, Siz tabii e, şu an e, bulunduğunuz pozisyon gereği biz Ege Üniversitesi öğrencilerinin tabii stajı çok önemsiyoruz. Uygulamada geçirdikleri süre bizim için çok önemli, teorik eğitim kadar. E, Ege Üniversitesi öğrencilerine hem belki meslek yaşamlarında da karşılaşıyorsunuz. E, Biraz e, bunu da sizle konuşalım istiyorum. E, Gençleri nasıl buluyorsunuz, heyecanlarını, donanımlarını? E, Ve staj, siz çok vurgu yaptınız. Biz de bunu sizden duymalarının çok değerli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Stajla ilgili neler söylemek istersiniz önemiyle ilgili?
Aslına bakarsanız staj sizin e, ne iş yapmayacağınızı anlama noktasında yardımcı olan bir tool. Yani e, staj hayatım boyunca hep yaptığım işten zevk alıyor muyum, bu iş bana göre mi, doğru yerde miyim, doğru meslekte miyim, doğru pozisyonda mıyım diye kendime sorma fırsatım oldu. E, böyle baktığınızda farklı rollerde, hele ki e, üniversite mezuniyetiyle bağımsız işler yapan çok fazla insan kariyerinize karşınıza çıkacak. Dolayısıyla da e, yaptığınız işle ait olduğunuz, yapmak istediğiniz işin farklı olduğunu hissettiğiniz an hiçbir zaman e, kendinize engel koymadan bence doğru tarafa, kendinizi iyi hissettiğiniz tarafa geçmeniz lazım. Staj bunun için çok güzel bir fırsat. İş hayatına girdiğinizde bu değişikliği yapmak çok zor. Ama staj size o sınırlı sürede doğru sonuçlara ulaşmanızı, doğru kararlar vermenizi sağlayan bir malzeme. O yüzden bence staj çok önemli. Ee, diğer taraftan nasıl buluyorum yeni nesili? Yeni nesil biraz daha sonuç odaklı. Biz nesil olarak, e, ben yetmiş dokuzluyum. Nesil olarak biraz daha asker yetiştirilmiş bir nesiliz. E, görev insanıyız. O görevi başından sonuna kadar en kaliteli şekilde yapılması konusunda eğitildik. Bunun içerisinde para faktörü yok, zaman faktörü yok. Özel hayatımızı, e, özel hayatımızdan feragat ederek ulaşılan bir e, hayatımız oldu.
Evet.
Şimdiki nesil gerçekten kendi sınırlarını koyan, e, özel hayata saygı bekleyen ama aynı zamanda yaptığı işi de hakkıyla yapmaya e, özen gösteren bir nesil olarak geliyor. Bunu görüyorum. E, bu güzel bir şey. Bizim aslında savaştığımız birçok şeyin sonuçlarını bu neslin yaşayacağını, göreceğine inanıyorum. O yüzden de çok mutlu eden bir nesil geliyor.
Ne güzel sizden bunları duymak. Biz de gerçekten onlardan çok umutluyuz. Biraz satışı konuşalım istiyorum. Bu anlamda tabii siz çok profesyonel, çok deneyimli bir isimsiniz. Önce kariyer fırsatlarını konuşmak istiyorum. Sonra çünkü biraz kadınları bu sektörde konuşacağız sizinle.
Evet.
<laughs> Ama önce biraz satıştaki kariyer olanakları nedir, kariyer fırsatları?
Evet.
Bu anlamda eğitim alan birçok branşta genç var. Neler söylemek istersiniz?
Evet. E, aslına bakarsanız iktisatı, işletmesi, mühendisliğine baktığınızda her sektörün içerisinde bir satış var. Çünkü talep gören her sektör aynı zamanda içeriğinde satışı barındırıyor. Ünvanlar farklı olsa da bir şekilde bir alıcı bir de satıcı var. E, böyle baktığımızda her sektörün içerisinde olduğunu düşündüğünüzde kariyer sizi nereye götürüyor diye bakmak lazım. E, Türk Türklerde biraz daha farklı bir e, yapı var. Biz geleneksel yapıda yetişmiş insanlarız ve duygusallık bizim hayatımızın her yerinde. Yani güvenle ticaret yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Diğer taraftan ticaretin e, varoluşuna baktığınızda Kuzey Mezopotamya'ya kadar dayanıyor. O da aslında Anadolu toprakları. Yani bizim genlerimizden gelen bir ticari şey de var.
Var.
E, <laughs> yatkınlık da var. E, böyle baktığımızda biz giderek e, çanta taşıyıp, fiyatını verip, ürünü satıp, sonrasında ikinci siparişin gelmesini bekleyen eski esnaf usulü bir ticaretle var olmuş, yetişmiş bir ırktık. Yani e, millettik. Ama bugün baktığımızda satış giderek gelişiyor ve değişiyor. Artık rakamlar konuşmak zorundayız. Artık sektörde C R M dediğimiz, ticari pazarlama dediğimiz, pazarlamayı zaten her zaman var. Pazarlamayla satış terimleri birbirine karışır ama e, bir ürünü yalnız bedelini ödeyip teslim ettikten sonrası değil, devamında o ürünün tüketiciye ulaşması, tüketicinin memnun kalması, ikinci kere alması gibi hesapları yapıyor olmamız lazım. E, dinamikler değişiyor ve artık rakam, sunum, o ürünün tüketiciye faydası konuşulur hale geliyor. Ve eğer satışta kariyer sahibi olmak istiyorsak artık rakamları konuşmamız lazım. Satı, satın alana da, tüketiciye de, yani satın alma dediğimiz müşterimize de, aracıya da yaptığınız ticaretin faydası, sizin bu ticareti yapan olarak diğer rakiplerinizden farkını rakamlarla, faydalarla, e, dolayısıyla da iki tarafın da cebine giren paranın hakkını verecek bütün analizlerle çalışmak gerekiyor. Artık başarı buraya gitti. Türklerin eski esnaf e, mesleğini artık giderek satış sektörü dediğimiz çok geniş bir kavrama dönüştürdü. E, bu tarafta kariyer yapmak isteyen arkadaşlarımı o iktisatta öğrendiği, işletmede öğrendiği, stok, FIFO'lar, stok sayımları, e, stok takipleri, pazarlamanın faydalarının tamamen yaşayacakları bir sektöre gireceklerini söyleyebilirim.
Buna hazır olsunlar. Biraz geleceği de konuşacağız sizinle ama e, siz özellikle şunu da sizinle konuşmanın çok özel olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Siz alanında başarılı bir kadın olarak da bence hani özellikle genç kızlarımızın çok önemli rol modeli olduğunuzu düşünüyorum. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
E, kadın erkek için bu süreç farklı oluyor mu ya da kadınların yaşadığı zorluklar var mı bu kariyer planlama sürecinde?
Mutlaka var. Aslında her iki cins için de farklılıklar var ama şöyle bir örnek verebilirim. Ee, araba kullanan bir bayansanız çok net yaşamışsınızdır. Ee, babalar üç yaşındaki oğullarını kucaklarına alıp direksiyonu tutturup düt düt yapar. Ama kadınlar on sekiz yaşının gelmesini ehliyet kursuna gitmek için bekler. Hiçbir zaman on beş yaşında, on dört yaşında babaların arabalarını çalıp bir de onu pert etmezler kızlar.
Yapmazlar, evet.
Dolayısıyla da kadınlar yirmi yaşında kötü araba kullanıyor diye yaftalanarak aslında haksızlık edildiğini düşünüyorum. Şimdi böyle baktığınızda satışta da benzer bir durum var.
Hı hı.
Ee, biz erkek egemen bir toplumuz. Nihayetinde ticarette hep erkekler olmuş ve kadınlar daha hala var olmaya çalışıyor. Bugün büyük büyük şirketler kadın yöneticileri arttıracağız diye altına imza attıkları sözleşmelerden bahsediyorlar.
Evet.
Ben bugün bir müşteriye gittiğimde, ticaret yapacağım kişinin önüne gittiğimde bir erkekten farklı olarak oturduğum anda ben ticaret konuşacağım algısıyla başlamıyorum. İlk önce tecrübemi, o ürünü ne kadar bildiğimi, kariyerimde nereden nereye geldiğimi anlatıp kendimi kanıtlamak ve karşı tarafın güvenini kazanmak durumundayım.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiç tanımadığı bir erkek karşısına oturduğunda bu adam bir şey biliyor, karşıma oturdu, ticaret yapacağız gibi bir algıyla başlıyor. Yani aslında kadının işi biraz daha zor başlıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan Ee, her iki tarafında hayatına ara verdiği dönüm noktaları var. Erkek için askerlik, kadın için doğum.
Evet.
Doğumun biraz daha süreci daha uzun.
Uzun.
Hamilelikle başlayan, e, çocuğun beş yaşına kadar süre gelen, emzirmesi, hastalığı, kreş dönemi gibi e, uğraşan, e, uğraştıran dönemleri var.
Hı hı.
Ve bu dönem gerçekten terfi için, kariyer için her, hep bir bariyer olarak önünde sıralanıyor. Bu da gerçekten zor bir süreç. Bununla baş etmek e, kadın için zorlu bir savaş. Bu ne yapıyor? Tanıdığım bütün kadınlarda, kadınlar daha çalışkan. Kadınlar analizi daha yoğun yapıyor. Zaten analitik yatkınlarının daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle de baktığınızda kadınlar gerçekten daha hırsla başarıyı hak ederek geldikleri noktaya geliyorlar.
Biz de hayranlıkla alkışlıyoruz, gurur duyuyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, tabii bizim için çok çok kıymetli gerçekten örnekler. Ee, bizi izleyen özellikle genç kadınlar için de ne kadar ilham veren bir konuşma oldu. Onlar da gerçekten bizim gururumuz, şu an bile yaptıkları her çalışma bizim için çok çok kıymetli öğrencilikten itibaren. Ben de fark yarattıklarını düşünüyorum gerçekten. Kadın herhalde bulunduğu ortamı çok çabuk sahipleniyor E, bu işimize çok yarıyor gerçekten.
Evet.
E, şunu da sormak istiyorum. Her şey değişiyor gerçekten. Çağ herhalde dünyada e, yeni yüzyılın anahtar kelimesi hep yeniliğe uyum diyoruz. E, biraz dijitalleşmeyi konuşacağım. Hani yapay zeka etkiler mi bizi de birçok sektörü işimizi elimizden alır mı e, kaygısı var ama önce şunu konuşmak istiyorum. Biraz satıştaki dinamikler değişti mi? E, ihtiyaçlar değişti mi? Bir değişiklik analizi yapmak isterseniz neler söylersiniz?
Satıştaki ihtiyaçlar gerçekten çok değişti. Bugün az önce bahsetmiştim, C R M diye bir tabir var. Hem alıcı firmada hem satıcı firmada. Customer Relationship Management dediğimizde müşteri de artık e, ben o ürünü neden alayım? Bu ürünün bana ne faydası var? Tamam, bir ihtiyacımı gideriyor ama bunun yanında bana ne katıyor diye bakıyor. Şikayet döngüsü, şikayet bilinci giderek artıyor. Şikayet edilen portallar artıyor. Ekşi Sözlük diye bir şey var. Hayatımızda başka başka şikayet var diye portallar var. Tüketici koruma yasası diye bir şey var hayatımızda ve bilinç artıyor. Tüm bunlarla e, yaşayabilmek için şirketler artık giderek gelişen, geliştirdiği departmanlarla dijitalleşen bir olgunun içerisinde. E, ticari pazarlama diye bir olgu var ki baktığınızda ürünün üretimden tüketicinin ikinci kez alana kadar yaptığı bütün döngülerde faaliyet gösteriyor. Fiyatına dokunuyor, promosyonuna dokunuyor, ürünün S K T'sinden önce satılması ve tüketilmesine dokunuyor. Reklam tarafı, reklamda verilen mesajlar. Bugün Instagram'daki selebritilerin kullanılması bile bir pazarlama tool'u olarak karşımızda.
Evet.
Dolayısıyla televizyon reklamlarının artık görünürlüğü yok. Herkes kayıttan ileri sarıp e, ya da dijital platformlardan filmler izliyor.
Hı hı.
Böyle baktığınızda artık sanal taraflar e, hayatımıza çok dokunan, tüketimi e, tetikleyen malzemeler halinde. E, o yüzden de hem çağa ayak uydurup hem yeni nesile hitap eden hem de kendimizi geliştiren bir noktada olmamız gerekiyor. E, maalesef e, çoğu e, arkadaşım, mesai arkadaşım bu sebeplerle burada rekabet edemediği için artık sektörden emekliliğini e, alıp ilerliyor. Ama çok güzelleşiyor. Yani her şey, yaptığımız her iş daha kaliteli hale geliyor bence. Bu kaliteli işin içerisine gelecek olan arkadaşlar, şu anda okulunu okuyan arkadaşlar hepimizi geliştirecek, ben ona inanıyorum.
Ne kadar güzel. Ee, şunu da sormak istiyorum. Peki yapay zeka için ne söylersiniz? Bugün robotik sistemler birçok meslek grubunu şimdi bile işlerinin bir kısmını elinden almış durumda.
Evet.
Ee, dijitalleşmemiz gerekiyor, bu, bu kesin. Bunu pandemi döneminde daha da yoğun yaşadık ama e, bu alanda dijitalleşmeyi nasıl görüyorsunuz etkisini?
Yapay zeka bana göre hayatımızda çok e, kolaylıklar kazandıracak. Ama diğer taraftan onu yönlendiren gerçekten zeki insanlara ihtiyacımız olacak. Yapay zekayı kullanan, yapay zekanın yönlendirdiği e, yoldan ilerleyen askerlerimize de ihtiyacımız var. Yani yönetim ve asker kadrosu her zaman hayatımızda olacak. Diğer taraftan nüfus tarafı ya da e, çalışan tarafının azalması ve ticaretin içerisinde olacak insanların da olmasını düşünürsek bence yapay zeka hayatımıza çok güzel yön verecek, e, ticareti geliştirecek ve aynı zamanda yeni iş fırsatları da kazandıracak. Yani bizim hayatımıza iPhone'u kim soktuysa e, ya da cep telefonunu kim soktuysa yapay zekayı da benzer bir şekilde ihtiyaç haline getirecek bir dönem yaşıyoruz. Şu anda e, onsuz elimiz ayağımız olmuyor cep telefonu, her şeyimiz, bütün takvimimiz bile burada. Şu anda yaşadığımız e, oturum bile sonuçta cep telefonundan yürütülüyor.
Evet.
Yapay zekanın da hayatımıza böyle yer edeceği ve onsuz yaşayamayacağımız bir noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Bu yalnız ticaret değil, e, özel hayatımıza da dokunacak, hatta hayatımızı kolaylaştıracak bir tool olacak bence.
Haklısınız. Peki e, şunu da sormak istiyorum. Siz hem bu süreci biraz o değişimi de yaşayan kuşaklarız biz. Hani öncesini de gördük ve bu kadar etkili olduğu dönemi de yaşıyoruz dijitalleşmenin. E, Peki böyle bir kıyaslama yapıyor musunuz? Yani e, sizce yeterince hazır mıyız? E, Çok zorlanır mıyız bu geçişte?
Ben zorlanacağımızı zannetmiyorum. Ben kendi küçüklüğüme bakıyorum. Biz, ben Türk milleti olarak esnaf milleti olduğumuza inanıyorum. E, mesai saatiyle çalışan bir nesil değildi benim küçüklüğümdeki annelerimiz, babalarımız. Yani saat sekiz beş çalışmazdı. Hava karardığında kepenkler inerdi baktığımızda. O günden bugüne çok kısa bir zamanda geldik. Bugün e, cep telefonuyla ya da dijital platformlarda yaşayabiliyorsak çok hızlı bir evrim geçirdik demektir. Bence e, biz bile hayatımızın içerisine o kadar hızlı sokacağız ki kendimiz bile nasıl buna alıştığımıza inanamayacağız. Tabii ki giderek robotlaşma bizi ürkütmüyor mu? Ürkütüyor. Çok filmler dönüyor. Neler seyrediyoruz aslında dijital platformlarda, çiplerle yönetilen insanlar vesaire. Ama kaçınılmaz son bence mutlaka hayatımıza girecek ve çok hızlı girecek. Yani önümüzdeki beş sene sonra biz bu platformda bu oturumu ne kadar geride kalmış dijital platformlar diyeceğiz diye düşünüyorum.
Değil mi? Ben de onu düşünüyorum. Haklısınız. E, Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz bir aile hayatınız var, alanınızda başarılı bir isimsiniz. Birçok aslında sektördeki önemli firmada da önemli görevlerde bulunmuşsunuz. Bunun yarattığı bir stres kaygı da oluyordur. Gençler bunu hep böyle konuklarımız geldiğinde merak ederler. Bunu yönetmekte e, sizin nedir başarınız ya da biraz hobiler ya da meslek dışı yaşam alanları ile ilgili neler söylersiniz? Spora, sanata bakışınız nasıldır? E, Gençlere tavsiyeleriniz var mı bu konuda?
E, şimdi spor zaten bir noktadan sonra hayatımızda olmazsa olmaz hale geliyor. Çünkü aslında dijitalleşme hareketi kısıtlayan bir e, yan getirisi oluyor. Dolayısıyla da hayatınıza mümkün olduğunca hareket katmak durumundasınız.
Hı hı.
Çünkü bu sizin aynı zamanda kilonuzu da etkiliyor, enerjinizi de etkiliyor, çocuğunuzla beraber geçirdiğiniz zamanı bile etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla sporun hayatınıza girmesi zaruri oluyor. Ama diğer taraftan e, maalesef hayatın her yeri gerginlik ve zorluklarla geçebiliyor. E, hayatınızdaki, evli olduğunuz, hayatınızdaki özel insanın o zor hayatın içerisinde sizin hayatınızı kolaylaştıracak doğru insan olması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hayatınızı daha da zorlaştıracak birini ihtiyacınız yok. Daha kolaylaştıracak, daha güzelleştirecek insanlara ihtiyacınız var.
Evet. Hı hı.
E, beraber paylaştığınız şeylerin güzel olmasına ihtiyaç var. Bu zaten cepte. Bu da ikinci, sporla beraber ikinci önemli konu. Diğer taraftan e, iyi bildiğiniz bir işi yapıyorsunuz. Başarılı olacağınıza inanıyorsunuz ya da başarılı olmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama bununla beraber sizi rahatlatacak olan şeyin de arayışına girmeniz gerekiyor. Hani staj için demiştik ya, neyi yapmayacağınızı biliyorsunuz diye. E, bu tarafta da özel zevkler devreye giriyor. Neyden keyif alıyorsunuz? Burada maddi çıkar önemli değil. Benim tarafta birazcık e, şarapçılık, şarap tadımları vesaire girdi hayatıma.
Hı hı.
Farkında olmadan damak tarafımı geliştirmeye çalıştığım bir e, döneme girdim. Şimdi kendimce bir bağım olsun ve oradan kendi şaraplarımı üreteyim gibi bir hayalimin yatırımını yapıyorum. Ufak ufak adımlarını attım. E, tabii ki hayat bizi nereye götürür belli olmaz ama bazen bu da bir yol haritası belirler size.
Hı hı.
Nereye gitmek istediğinizi bildiğinizde o sizi e, mutlu etmeye yeter. Dolayısıyla da kendime mutlu edecek bir yol haritası belirledim diyebilirim. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Bu yalnız emeklilik için değil, e, kariyer için de önemli. Nereye gitmek istediğinizi belirlemek çok önemli.
Harikasınız. Bunu özellikle çok değerli buluyorum. Hani insanın yaşamında mesleki başarısında bu çok gerçekten önemli. Hani o enerji kaynağımız olan hem aile hayatı, özel yaşamımızda dostlarınız, hobileriniz. Galiba e, sivil toplum kuruluşlarında biraz aktif rol almak, biraz bizde onların sayısı biraz az galiba.
Evet,
Hani yaşamımızda bize ihtiyacı olan diğer insanlara ya da diğer canlılar için de bir şeyler yapmak. Onun için özellikle sizler gibi başarılı isimlerden bunları duysun istiyoruz gençlerimiz. Şimdiden çünkü bunlara başlasınlar çok geç olmadan. Bu Peki Seher Hanım, şunu da sormak istiyorum.
çok doğru.
Ee, Kendi alanınıza, satış alanında baktığınız zaman da böyle gençlere tavsiye ettiğiniz eğitimler var mı? Yani şunu şimdiden öğrenin dediğiniz e, böyle küçük uyarılarınız ya da rehberliğiniz olacak mı onlara? Böyle eğitimde kendi e, şu anki eğitim programları dışında da.
E, hayatın her alanında gerekli olan bazı şeyler var. E, ben müzakere yönetimine çok önem veriyorum. Çünkü müzakere aslında e, ailenizle de, arkadaşlarınızla da ama aynı zamanda ticaretin içerisinde veya iş hayatının içerisinde çok gerekli oluyor.
Çok güzel.
Ve artık bu bir sanat. Yani beden dilinin bile içerisinde olduğu bir sanat. E, Karşınızdakinizi, karşınızdakinin yüz ifadesinden, mimiklerinden ne demek istediğini anlamak müzakere sanatının bir parçası.
Hı
Dolayısıyla bence herkes bir müzakere eğitiminden geçmeli. Diğer taraftan dijital taraf bu kadar gelişirken e, rakamlarla iyi anlaşmak, rakamları sonuca bağlamak, yalnız çıktı almak değil, onları anlamlandırmak ve birbirine bağlamak çok önemli.
Hı hı.
E, her ne kadar eğitimi olmasa da pazar araştırmaları, pazara dair bilgi araştırmaları çok önemli. Yaptığınız işin araştırmasını yapmak e, size inanılmaz bir katma değer katıyor e, ve sizi çevrenizdeki herkesten bir adım öne atıyor. Bunu şeye benzetebilirim. Ee, üniversite sınavında daha önce çıkmış sorular gibi.
Evet, ne güzel.
Siz bu, aynen siz daha önce bu ticareti yapmış insanların ne yaşadığını, bu ticarette neler yaşadığını sorunlar ve başarılar olarak araştırdığınızda gerçekten size çok şey katıyor. Dolayısıyla pazara dair araştırma yapmak e, bulunduğunuz ortamda sizi başarıya götüren etkenlerden biri. E, bunun dışında aslında bunlar birer adım, ilk adım. E, mümkün olduğunca hayatı tanımak, gezmek çok önemli. E, dünyayı görmek önemli. E, çünkü yediğiniz içtiğiniz değil de gördükleriniz size hatıra olarak kalıyor.
Gördüklerimiz.
Bol bol gezmelerini de tavsiye ediyorum. Bu kariyerin dışında bir şey. Kendilerine yatırım.
Evet, evet, tavsiyelerinizi programımızın sonunda alacağız. Tüm konuklarımızdan bunu istiyoruz. Gençlere mesajınız ne olur diye. Ama siz çok güzel bir konuya değindiniz. Çünkü ben de bunu sormak istiyorum. Biz Ege Üniversitesi olarak da uluslararasılaşma ve dijitalleşme şu an çok önemli iki konu başlığımız. Biraz sizi izleyen şu an genç arkadaşlarım bunu sizden de duysunlar çok isterim önemini. Biz uluslararasılaşmayı önemsiyoruz. Öğrencilerimizin özellikle değişim programlarıyla yurt dışına gelip gitmeleri, yabancı dil eğitimlerini çok önemsemelerini. E, bu anlamda sizin alanınıza etkisi nedir? Yani gençlerin daha üniversite yıllarından bu tür tecrübeleri, çünkü globali takip etmek galiba önemli olan alanlardan biri sizinki.
Evet.
E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Ya da siz işe alımlarda da bu önemsediğiniz bir konu başlığı mı?
Ben evet yani yurt dışı pazarında bir, bir dönem pazarlama müdürlüğü de yapmış bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Yurt dışında farklı ülkelerde farklı dinamikler var, farklı tüketim alışkanlıkları ve yaşam tarzları var. Ve bunların hepsi aslında milletlerin, hani tarih tekerrürden ibarettir denen bir şey var ya, gerçekten milletlerin giderek e, tekrar ettiği, yaşadığı ve önüne çıkan şeyler oluyor. Yani bugün tuvalet kağıdı bile baktığınızda eski sektörüm oldu. Tarihi çok kısadır. Ve Türkiye'ye girişi Diyanet Bakanlığı'ndan üstüne yazı yazılmayan kağıdı kullanmak caizdir ibaresi ne yayın yapıldıktan sonra, fetva verildikten sonra gelen bir şey. Halbuki yurt dışında olan bir alışkanlık. Böyle baktığınızda gerçekten yurt dışı E, kariyer olarak, kazanç olarak ve eğitim olarak gerçekten de bize çok şey katan, bizi gelişim anlamında e, yol gösteren bir e, malzeme, bir kitap gibi. Oraya gidip o kitabı okuyup ondan sonra geri dönmek burada sizi bir adım öne taşıyabiliyor ve e, gelecekte aslında karşınıza ne çıkacağını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Dinamikler birebir aynı. Hayatta yaşadığımız, geçtiğimiz yollar aslında birebir aynı. Sadece zamanlamaları farklı. Eğer bir adım öne çıkmak istiyorsak gerçekten tecrübeler arasında yurt dışında tecrübe etmek çok önemli. Yabancı dil tabii ki yurt dışı tecrübesinin bir parçası. Kendinizi ifade edemediğiniz bir yerde tecrübeniz de anlamsız kalıyor. Dolayısıyla da kendinizi ifade etmeniz çok önemli. Hatta bir değil birkaç dili öğrenmek çok önemli. Çünkü bura, buraya da benzer bir şekilde buranın kültürünü, buranın alışkanlıklarını öğrenmeye gelen e, milletler var.
Evet.
Gerçekten çağa ayak uydurmak için yurt dışını görmek lazım.
Yayında. E, Bunu sizden duymaları çok önemli. Özellikle de dediğiniz gibi artık e, çok kültürlü bir ortamda da çalışıyoruz. Aynı iş ortamını belki farklı ülkelerden e, e, çalışma arkadaşlarıyla da paylaşacaklar. Kendi kültürümüzü öğrenmeleri için de onlara aktarmak için de önemli. E, ben son olarak e, keyifli bir sohbet. Zaman nasıl geçiyor anlamadık gerçekten. <laughs> Yayınımızın da böyle son sonuna geliyoruz.
Benim için de.
Şunu sormak istiyorum biz tüm böyle konuklara, özellikle sizler gibi kariyer yolculuğunda başarılar elde etmiş, önemli görevler üstlenmiş isimlerin gençlere mesajlarının çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Siz bugün sizin o kariyer yolculuğunun başındaki o genç halinizde hatırlayarak o heyecanı yaşayan gençlere mesajınız ne olur son olarak?
E, her ne kadar dijitalleşiyor olsak da bence çok okumak çok önemli. Çok okumak, çok gezmek çok önemli. E, bu biraz da kültür seviyesinin farklılığını yaratmak için önemli. E, diğer taraftan evet dijitale ayak uydurmamız gerekiyor. E, tecrübe etmek önemli. Staja mutlaka mutlaka zaman ayırın. Hatta yapabileceğinizi maksimumda tutmaya çalışın. Yani yalnız okulun e, zorunlu kıldığı değil, fazla fazla pozisyon görün, fazla fazla mekan görün, fazla fazla insan tanıyın. Bu sizin hayattaki, hayatınızın geriye kalan altmış yılına nasıl yön vereceğiniz için o kadar önemli ki. O yüzden bakın bir yıl yapacağınız staj önümüzdeki altmış yıla yön verecek. Böyle baktığınızda çok değerli. E, mutlaka staj yapın. Mutlaka yurt dışında e, benzer pozisyonları da araştırın. Çünkü bir işin buradaki değeriyle gelecekte ne olacağını aslında yurt dışına bakarak anlıyorsunuz.
Okuyun, gezin ve staj yapın. Bunları tavsiye edebilirim.
Harikasınız. Gerçekten biz de çok teşekkür ederiz. Bu ilham veren, cesaret veren sözleriniz gençler için çok değerli gerçekten. Biz sözünü alalım. Gençlerle yüz yüze de bir ortamda bir araya gelelim yeni dönemde sizinle. Çok isteriz.
Tabii.
Tekrar çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. En kısa sürede tekrar görüşmek diliyoruz.
İnşallah. Çok memnun oldum ben de. Umarım gerçekten yüz yüze de bir araya geliriz. Herkese e, gidecekleri yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın sevgiler. Hoşça kalın.